Alemler yaratıldı hürmetine efendim. Melek insan hayrandır sünnetine efendim. Sen Habibi Hüdasın, mislin ve benzerin yok. Ne kadar da şefkatlisin ümmetine efendim. Adalet ve hürriyet seninle kemal buldu. Bir kıl dahi geçmedi zimmetine efendim. Nice gözler vardır ki daha dünyada erdi, gül cemalini görmek nimetine efendim. Padişahlar kölendir, benim aklım ermiyor, senden uzak insanın cinnetine efendim. Alemde Bilal olmak herkesin kârı değil, aklı olanlar koşar minnetine efendim. Yüzün gülzarı cennet, nazarın kalbe şifa. Sensin tabibi beşerin illetine efendim. Yüce Allah katında şanın o kadar büyük, gönderildin İbrahim milletine efendim. Kim ki seni tanımaz, sana bende olmazsa, bir nihayet yok onun zilletine efendim. Alemlere rahmetsin, müjdelerle geldin sen. Güvercin kanat gerdi hicretine efendim. Vasfından aciz diller hiçbir söz kafi değil. Şanına, şerefine, izzetine efendim. Hep gıpta etmekteyim seni gören gözler, nasıl doydu vuslatın lezzetine efendim. Sendeki güzel sabrı hiç kimseler bilmedi. Gülüp geçtin kavminin hiddetine efendim. Şu Necati Hakir'in derdi başından aşkın, dayanamaz hasretin şiddetine efendim. Taif'te ve Uhud'da bir lahza sarsılmadın. Hep güvendin Allah'ın kudretine efendim.
Gönlün göklerden geniş, ay nuruna pervane. Cebrail vezir senin devletine efendim. Aşkına yanan kula artık mahzun olmak yok. Gark eder Hazreti Hak rahmetine efendim. Seni bilmeyen kişi şu büyülü dünyanın niye katlanır bilmem zahmetine efendim. Nebiler sana müştak, yarın bu güzel ümmet kuşlar gibi uçacak Ahmet'ine efendim. Kuşlar gibi koşacak Ahmet'ine efendim.